Merhabalar. Sizler için hazırladığımız dünyanın en vahşi 10 hayvanı ile karşınızdayız. Dünya üzerinde yaşayan ve bizim varlığından haberdar olmadığımız milyonlarca ilginç hayvan türünün yanı sıra bilim insanları her yıl yeni türler keşfetmeye devam ediyor. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizlere hazırladığımız bu videoda ilk 10 sıra şöyle sıralanmaktadır. 10 Sivrisinek. İşte dünyanın çok insan öldüren hayvanı. Sivrisinek. Sivrisinekler her yıl yaklaşık 700 milyon kişiye hastalık bulaştırdığı ve her yıl 2 ila 3 milyon insanın ölümüne neden oldukları tahmin ediliyor. Sivrisinekler genelde insanlar arasında şöyle biliniyor: ısırarak oluşan sivilce türü kızarıklar ortaya çıkarması, kaşıntı oluşumu, yalnız birçok insanın da canına sebep olan tehlikeli bir hayvandır. 9 Kara mamba. Son derece saldırgan ve zehirli bir yılan türü. Anavatanı Afrika olup, dünyanın ikinci en uzun zehirli yılanıdır. Erişkin kara mambaların ortalama boyu 2,5 metre civarındadır. Kara mambanın en büyükleri ise 4,5 metre kadar olabilirler. Kara mambalar isimlerini zeytin yeşiline çalan vücut renklerinden değil, ağızlarının içindeki siyah renkten alırlar. Herhangi biri parmaktan ısırıldıysa, zehir 4 saatte öldürebilir, ama yüz ya da gövdeden alınan bir ısırık insanı 20 dakikada öldürebilir. 8 Balon balıkları. Genellikle Akdeniz, Ege ve Marmara Denizi'nde, taşlı ve yosunlu alanlarda yaşamlarını sürdüren balon balıkları, su diplerinde yatarak, kafasının üst bölümünde yer alan gözleri ile küçük canlıları ya da diğer balıkları avlarlar. Deniz altında yaşayan en tehlikeli hayvanlardan biridir. Balon balıkları insanların parmağını kolayca koparabilen bir denizaltı türüdür, ayrıca ölümle tehdit ettiği için uzmanlar tarafından da tüketilmemesi açısından uyarıda bulunmaktadır.
7.
Koni salyangozu. Avustralya, Asya Pasifiği ve Endonezya'da yaşarlar. Gündüzleri suda kumda saklanırlar, geceleri ise avlanmak için suda gezinirler. Kancaları içinde 200 farklı bir zehir bulunduran iğne taşır.
Boyları
Sadece bir el boyundadır, etçil oldukları için genelde balık yer. Bunların zehirleri bir insanı sadece 5 ila 15 dakika arası bir zamanda öldürür. 6. Akrep, The Death Stalker. Ölüm avcısı olarak bilinen The Death Stalker bu akrep türü başta Kuzey Afrika ve Orta Doğu olmak üzere akrep ile ilgili ölümlerin %75'den sorumludur. Dünyanın en zehirli akreplerinden biridir. Türkiye'nin iki ölümcül akrep türünden biridir. Zehri diğer ölümcül tür olan kara akrep zehrinden iki kat daha kuvvetlidir.
5,
Kutu denizanası. Kutu denizanası, dünyanın en zehirli canlısıdır. Zehri bir insanı 90 dakika gibi kısa bir süre içinde öldürebilir. Dokungaçlarının boyu 3 metreyi bulmaktadır. Çoğunlukla Hint Pasifiğinde yaşarlar. 4. Kutup ayısı. Soğuk Kuzey Kutup bölgesinin karlı sahillerinde ve buzullar üzerinde yaşayan ayı türüdür. Yaşamakta olan en büyük kara etoburudur. Çevresinde bulunan en büyük katildir. Kutup ayısı hem karada hem denizde hem buzda hem de su içinde rahatlıkla avlanır. İnsanlar için de en büyük tehlikeli hayvan olarak da bilinir. 3. Çekçe sineği. İnsana uyku hastalığını bulaştıran çeçe sineği, Orta ve Batı Afrika'da özellikle de Zaire'de ırmak kenarlarında yaşar. Uzunluğu 6 ila 16 milim arasında değişen çekçe sineği, ev sineğinden biraz daha iri yapılı, seyrek ve sert tüylüdür.
2,
Afrika aslanı. İnsanlar aslında av listesinde olmamasına karşın Afrika aslanlarının özellikle avlamak için insan aradıkları iddia ediliyor. 1898'de Kenya'da 9 ay içerisinde 28 demiryolu işçisinin aslanlar tarafından öldürülmesi bu iddianın en büyük dayanağıdır. Afrika aslanı dünyada insanlara tehlike saçan en vahşi hayvan türüdür.
1.
Zehirli ok kurbağası. Anura takımının Orta ve Güney Amerika'da yaşayan bir familyası. 100'den fazla kadar keşfedilmiş türü bulunmaktadır. Dünyanın en zehirli hayvanlarıdır. Ona dokunan her canlıyı 30 saniyede felç edebilir. Uzmanlar tarafından da kanıtlanan dünyanın en tehlikeli hayvanı zehirli ok kurbağasıdır.
Videomuzun
Sonuna geldik. Bu tür videoların devamı için Haberin Var mı kanalına abone olmayı unutmayın. Bir diğer merak ettiklerinizi yorumda belirtin. En çok istenilenler videosu gelecektir.